Ve mat cisimler ışığı daha fazla soğurur diyor. Ve bir deney düzeneği kurulmuş. Buna göre diyor hangisini açıklamak için kullanılmaz? A şıkkına baktığımızda 1 ve 4 numaralı deneyler, yani 1 ve 4 nolu deneyler. Çöllerin buzullara göre neden daha sıcak olduğunu açıklar. Doğru. Çünkü 4 noluda kahverengi ve mat cisim, yani koyu renkli ve mat cisim olduğu için cismi de, ışığı daha çok soğurur ve sıcaklık artar. B şıkkında 2-3 numaralı, yani 2 ve 3 numaralı deneyler karaların denizlere göre daha çabuk ısındığını açıklar. Bu da doğru. Burada koyu renkli olan ve mat cisim olan karalar denizlere göre ışığı daha çok soğurduğu için daha çabuk ısınır. C şıkkına baktığımızda 2 ile 4, yani 2 ile 4 numaralı deneyler aynı tarihte farklı yarım kürelerde sıcaklıkların neden farklı olduğunu açıklar. Bu da doğru. Baktığımızda cisimler aynı, yani açık kahverengi ve mat 100'er gram. Burada güneş ışığı dik, burada ise eğik gelmektedir. Bu da sıcaklıkların neden farklı olduğunu bize gösterir. D şıkkında 1 ile 3 numaralı deneyler, yani şu 1 ve 3 nolu deneyler küresel ısınmanın nedenini açıklar diyor. Bu ifade yanlış. Çünkü 1 ve 3'te 1 de yine eğik gelmekte. 3'te ise dik gelmektedir. Küresel ısınmanın nedeni değil de güneş ışınlarının daha dik gelenin sıcak olması, eğik gelende ise soğuk olmasından kaynaklıdır. Yanlış olan ifademiz D şıkkı.